Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Kondisyon yayınlarının sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ölçme 4 sorularına kadar geldik. Ölçme 4 soruları da düşünsel beceri gerektiren, yani yazılıda tam da karşımıza çıkabilecek sorular. İlk sorumuzla başlamadan önce kitabın linkinin açıklamalar kısmında olduğunu da hatırlatmış olayım gençler. Buradan da hemen ilk sorumuza başlayayım. Biyoloji dersinde öğretmen canlılarda gerçekleşen dehidrasyon ve hidroliz reaksiyonlarının oluşumunu tahtaya şekil çizerek anlatmıştır. Daha sonra karbonhidrat çeşitlerini içeren bir tablo verip farklı soruların olduğu kutuları tahtaya çizerek uygun numaralı karbonhidrat çeşitleriyle doldurmalarını istemiştir. Buna göre kutuları uygun numaralı karbonhidrat çeşitleriyle doldurunuz. Burada biraz duralım, üstüne konuşalım gençler. Öğretmenin tahtaya açtığı şekle baktığımız zaman birinci şekilde ne gösterilmiş? Dehidrasyon tepkimesi gösterilmiş. Dehidrasyon tepkimesi ne demek? Küçük moleküllerin bir araya gelerek büyük bir molekülü oluşturması demektir. Küçük moleküller bir araya gelip büyük bir moleküle dönüştüğü zaman da tepkimeden her zaman su açığa çıkar. Hidroliz tepkimeleri ise bunun tam tersidir. Büyük moleküller su ile tepkimeye girerek kendisini oluşturan daha küçük molekülleri meydana getirirler. Bize de ne örneği verilmiş? Karbonhidratların örnekleri verilmiş. Dehidrasyon tepkimesine katılabilenler, hidroliz tepkimesine katılabilenler, insanda hidroliz tepkimesine katılmayanlar sorulmuş. Şimdi bakıyorum. Karbonhidratları kendi içerisinde ne yapıyorduk? Gruplandırabiliyorduk gençler. Karbonhidratlara baktığımız zaman yapılarındaki şeker sayısına göre onları monosakkaritler yani tek şekerliler olarak gruplandırabiliyorduk. Arada neden bahsedebiliyorduk? Disakkarit dediğimiz çift şekerlilerimiz vardı. Monosakkaritlerin birleşmesiyle oluşuyordu. Bir de kimden bahsediyorduk? Polisakkaritlerimiz dediğimiz çok şekerlilerimiz vardı. Sözel olarak söyleyeyim. Monosakkaritleri de kendi içerisinde 5 karbonlular ve 6 karbonlar olarak gruplandırıyorduk. 5 karbonlarımız riboz ve deoksiriboz, 6 karbonlularımız glikoz, fruktoz ve galaktozdu. Disakkaritler dediğimiz zaman da glikoz glikoz bir araya gelip maltozu oluşturabilirdi. Maltoz bir disakkarit. Veya glikozla fruktoz bir araya geldiği zaman sükroz oluşuyordu. Ya da glikozla galaktoz bir araya geldiğimiz zaman laktoz dediğimiz disakkarit meydana geliyordu.
Polisakkaritler ise glikozların bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Yapısal olanlara selüloz ve kitin örnek vermiştik. Depo olanlar ise nişasta ve glikojendi. Disakkarit ve polisakkaritler tabii ki dehidrasyon tepkimesi sonucunda meydana gelecekler. O zaman glikoz bir monosakkarittir. Sükrozu disakkaritler içerisinde söylemiştik. Nişasta polisakkarittir. Glikojen polisakkarittir. Fruktoz monosakkarit. Galaktoz da yine monosakkaritler içerisinde yer alıyordu. Laktoz dediğimiz zaman glikoz ve galaktozun birleşmesiyle oluşan bir disakkaritti. Kitin polisakkarit, selüloz da polisakkaritti. Dehidrasyon tepkimesine katılabilmesi için küçük yani monosakkarit olması lazım. Baktığımızda da glikozun, fruktozun ve galaktozun monosakkarit olduğunu gördük. Yani 1, 5, 6 diyebiliriz gençler. Hidroliz tepkimesine katılabilenler ise disakkarit ve polisakkaritler olacak. O zaman kalanları yazalım. Mesela 2, mesela 3, mesela 4, 5 ile 6'yı atladım. 7, 8 ve 9'a baktığımız zaman disakkarit ve polisakkarit olduğunu görüyoruz. Bunlar tabii ki hidroliz edilebilecekler. İnsanda hidroliz tepkimesine katılamayanlardan bahsediyorsak, insan vücudunda sindirilemeyenlerden bahsediyoruzdur. Bir kere monosakkaritleri sindirebilmemiz, hidroliz edebilmemiz mümkün değil. O zaman monosakkaritleri yazayım. Selüloz ve kitin de yine insan vücudunda sindirilemeyen, yani selüloz, kitin dediğimiz zaman da 9'u şöyle yazayım, 8 ve 9 şeklinde. Bunlar insan vücudunda sindirilemeyen polisakkaritlerdir. O zaman 1, 5, 6, 8 ve 9 da son kutumuza gelmiş oldu. Geldim diğer bir sorumuza. Bize bir metin verilmiş. Bunu yorumlamamız isteniyor gençler. Hep birlikte okuyalım. Hayvansal kaynaklı besinlerde bulunan ve bu besinlerin tüketilmesi için vücuda alınan kimden bahsediliyor? Kolesterolden bahsediliyor. Aynı zamanda vücutta karaciğer başta olmak üzere ince bağırsak, böbrek üstü bezleri, üreme organları gibi pek çok dokuda sentezlenebilme özelliğine sahiptir. Yani kolesterolü vücudumuza dışarıdan alabildiğimiz gibi vücudumuzda da sentezleyebiliyoruz. Hayvansal hücrelerin zar yapısına katılan kolesterol kanda çözülmesi ve taşınması için karaciğerde bir proteinle birleşiyormuş. Birleştiği zaman da ne oluşuyormuş? Lipoprotein molekülü oluşuyormuş. Bu şekilde taşınıyormuş. Yüksek yoğunlu lipoproteinler olan HDL Kolesterol doku içerisinde serbest dolaşan kolesterolü alıp kullanılması ya da atılması için karaciğere taşırmış. Daha sonra karaciğer bu kolesterolü parçalar ve vücuttan uzaklaştırırmış. Kanda çok fazla kolesterolün birikmesini engelleyen HDL atar damar duvarında plak birikme riskini de azaltıyormuş. Bu sebeple HDL yararlı kolesteroldür diyor. Burası benim için önemli. Şöyle bir çizeyim. HDL yararlı bir kolesterolmüş. Bir de ne varmış? Kötü kolesterol dediğimiz kolesterol varmış gençler. Kötü kolesterole baktığımız zaman da onun ne özellikte olduğunu görüyormuşuz. Yüksek düzeyde düşük yoğunlu lipoprotein yani LDL ise kan damarlarının duvarlarında birleşerek geçiş yollarını daraltıyormuş. Kalp krizi riskini arttırıyormuş. Buradan ne anladık? Aslında kolesterol dışarıdan da alınıyor, vücutta da sentezleniyor. HDL yararlı kolesterol, LDL ise zararlı kolesterol dediğimiz kolesterol olacak. A seçeneğine bakıyorum. Hangi kolesterol çeşidinin belirlenen seviyeden yüksek olması çeşitli sağlık sorunlarının ortaya çıkmasına neden olur diye sorulmuş. Baktığımızda neyin olduğunu gördük. LDL kolesterol adını verdiğimiz kolesterolün çeşitli sağlık sorunlarının ortaya çıkmasına neden olduğunu gördük. Ne yapıyordu? Dokudaki kolesterolü vücutta ihtiyaç duyulan bölgelere taşımakta görevli. Fakat LDL seviyesinin yükselmesi damarlarda kolesterolün birikmesine neden oluyor. Damar tıkanıklığı ve kalp krizini arttırıyormuş. Bunların olmasına sebep oluyor diyeceğiz gençler. Gelelim B'ye. Kolesterol miktarını ölçtürmek için hastaneye giden bir kişi hangi tahlili yaptırmalıdır diyor. Şimdi kolesterol miktarımızı ölçtürmek için hastaneye gittiğimiz zaman bunlar kan yoluyla taşındığı için kan tahlili tabii ki yapılması gereken bir uygulamadır. C'ye bakıyorum. Kolesterol kanda metinde yer alan hangi madde aracılığıyla taşınmaktadır? Onu da yuvarlak içerisine almıştım. Kolesterolün taşınması için proteinle birleşmesi gerekiyordu. Kolesterol bir proteinle birleşerek taşınabiliyordu. İkisi birleştiği zaman da oluşan yapıya ne ismini vermiştik? Lipoprotein ismini vermiştik. Yani lipoproteinler aracılığıyla taşınmış olacak.
D'ye geliyorum. Kötü kolesterol sonucu ortaya çıkabilecek sağlık sorunlarının önüne geçmek için kolesterol içeren gıdalardan tamamen uzak durmak yeterli olur mu? Açıklayınız denilmiş. Yaşam tarzında hangi değişiklikler yapılması bu sağlık sorunlarının önüne geçilmesini sağlar? Örnek veriniz. Öncelikli olarak hayvansal gıdalar daha fazla oranda kolesterol içerir. Bitkisel kaynaklı besinlerle beslenmek kolesterol alma açısından daha iyidir gençler. Kötü kolesterol sonucu ortaya çıkabilecek sağlık sorunlarının eğer önlemek istiyorsak kolesterol içeren gıdalardan tamamen uzak durmak tabii ki yeterli olmayacak. Ben vücuduma hiç kolesterollü gıdalar almayayım gibi bir durum söz konusu olamaz. Çünkü kolesterolün hücre zarının akışkanlığını sağlamak ya da D vitamini ve steroid yapıdaki hormonların sentezinde kullanılmak gibi görevleri var. Vücudumuza aman şunu hiç almayayım, çok sağlıklı olayım gibi bir durum söz konusu değildir gençler. Eğer istenilen, belirlenen seviyenin üzerinde olursa sağlık problemleri ortaya çıkıyor. Sağlık sorunlarının önüne geçilebilmesi için de tabii ki yaşam tarzında da bazı değişiklikler yapılmalı. Mesela et, süt, tereyağı gibi hayvansal gıdalar ve yağ çeşitleri çok fazla derecede kolesterol içeriyor. Onun yerine sebze, meyve gibi bitkisel kaynaklı besinleri beslenmemiz, beslenme çeşitlerimizin içerisine dahil etmemiz tabii ki çok sağlıklı olacak. Bunun haricinde yağ ihtiyacımızı karşılamak istiyorsak doymamış yağlar, zeytinyağı, fındık, ceviz ve bitkilerden elde edilen yağlar kullanılabilir. O zaman uzun uzun anlattım ama kısadan yazayım. Yeterli olur mu? Olmaz diyelim. Yaşam tarzını, beslenme tarzını, yaşam ve beslenme tarzı değiştirilmelidir. Dediğim gibi de dikkatli olunması gerekiyor. Üçüncü ve son sorumuza da bakalım. Biyoloji dersinde öğretmen tahtanın bir yarısına yağlar ile ilgili bazı sorular yazıp karşı tarafına da karşılık olarak cevapları yazmıştır. Öğrencilerinden de eşleştirme yapmasını istemiş. Aşağıda verilen öğrencilerden hangisi doğru eşleştirmeyi yapmıştır diye de sormuş. Doğada en çok bulunan ve hayvanlarda deri altında depo edilen yağ tabii ki trigliseritlerdir. O zaman birin ne olması lazım? D'ye gitmesi lazım.
Hücre zarımızın yapısında bulunan yağ çeşidi de neydi gençler? Fosfolipid dediğimiz yağlardı. 2'nin de C'ye gitmesi gerekiyor. Hayvan hücre zarının bileşeni olup zarın akışkanlığını arttırırken esneklik ve dayanıklılığı sağlayan da az önceki sorumuzdaki kolesteroldü. Yani 3'ün E'ye gitmesi gerekiyor. Sanırım cevabı bulduk. Hayvansal yağ olup karbon atomları arasında tekli bağ olan oda sıcaklığında katı halde bulunan yağlar doymuş yağlardır. Bunu da eledik. Testosteron, östrojen gibi hormonların öncü maddesi ise steroidlerdir gençler. Yani 5'in de B'ye gitmesi gerekiyor. Doğru eşleştirmeyi yapan da tabii ki bizim için demir olacak gençler. Cevabı demir bulmuştur diyebiliriz. Böylelikle ölçme 4 sorularımızın da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.